20'li yaşlardasınız ve bir jinekologla tanışmaya karar verdiniz. Neler yapılır, sizi neler bekler ya da neden gelmelisiniz? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. 20'li yaşlar genellikle cinsel aktivitenin başladığı yaşlardır. Bu yaşlardan itibaren özellikle 25 yaşından sonra mutlaka smear testinin düzenli olarak yapılmaya başlanması gerekir. Cinsel aktiviteniz başlamadıysa HPV aşınızın yapılması için artık son doğru zamanlardır. Her yaşta yapabildiğimiz gibi yaş genç oldukça acı bir gerçek ama ileriki yaşlardakiler için genç yaşta aşının tutma potansiyeli daha yüksektir. O yüzden 9-12 yaş çocuklardan itibaren başlanıp bu yaşlarda da yapılmasını öneriyoruz. Bunun yanı sıra ailede meme kanseri öyküsü varsa artık 20'li yaşlarda bile görebilmekteyiz. Bir basit meme ultrasonu yılda bir kere veya birkaç yılda bir gideceğiniz radyoloğun size önerisine göre yaptırmanızda fayda olacaktır. Polikistik over sendromu bu yaşlarda bizi zorlayan şikayetlerle beraber gelebilir. Adet düzensizlikleri, özellikle bel çevresinde kalınlaşma, kilo alma, akneler, tüylenmeler gibi. Bunlarla ilgili de doğru yönlendirmeler, doğru takviyeler veya doğru tedavilerle bu durumu da yine kontrol altına almanızda jinekoloğunuz size yardımcı olacaktır. Size gençliğinizin tadını çıkaracağınız harika 20'li yaşlar diliyorum.